Basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Toplanma sürecimizi geride bıraktığımız zaman içerisinde çok bir araya gelememiş olsak da bizlere habersel anlamda verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Öncesinde kendi il kongremiz, sonrasında büyük kongremizi geride bıraktık. Büyük kongremizle alakalı Merkez İlçe Başkanı Fehmi Güray Çakır birazdan sizleri bilgilendirecek. Basın toplantımızda gündeme dair önemli konu başlıklarından bahsetmek istiyorum. Eğitim konusunda yaşanan sıcak gelişmeler hepimizin malumudur. Afyon İl Milli Eğitim Müdürü başarısız grafiği yıllarca bilinen on küsür yıl boyunca hiçbir revizyona gidilmemesine anlam veremiyoruz. Bu revizyon bizlere gösteriyor ki eğitimde başarısız olan müdürlere ses edilmezken bir bakanla sürtüşme konusu müdür ve müdür yardımcıların değiştirildiği bir eğitim sisteminden ne beklenebilir? Eğitimde her söylediğimiz kıstas önce ahlak ve maneviyat olmalıdır. Bu meziyetleri sadece öğrencilere değil, eğitim camiasında görev yapan yöneticilere entegre etmek son derece önemlidir. Son günlerde sokak köpeğinin Bitlis'te bir yavrumuzu ısırması sonucunda kuzursuz olarak hayatını kaybeden vakada devlet eliyle soruna bir çözüm bulunması gereklidir. Başıboş sokak köpeklerinin hiçbir gelişmiş ülkede, sokakta, parkta başıboş gezememektedir. Ülkemizde maalesef e, hayvanseverlerin e, yanlış ısrarlar sonucunda çok sayıda sokak köpekleri sokaklarımızda gezmekte. Öğrenciler ve yaşlılar, gerçekten çalışan insanlar bunlardan çok e, derecede muzdaripler. Yine tartışma konusu olan TOGG ile alakalı bir açıklama yapmak gerekirse, bildiğiniz üzere bizleri diğer muhalefet partilerinden ayıran en önemli özellik doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmemizdir. Her ne kadar yüzde yüz milli olmasa da ülkemiz adına TOGG yeni bir kilometre taşıdır. TOGG konusunda endişemiz parti olarak bu durumun bir siyasi zümreye mal edilmesidir. TOGG'un parçaları olmasa bile algısının millete ait olmasıdır. Muhalefetin başında sürekli süregelen kavgalar konusunda saha çalışmalarımızda bizlere vatandaşımız bu durumun ülkeye zarar verdiğini ifade ediyorlar. Bizlere ne yapacaksınız diye sorduğumuzda Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi siyasete nezaket getireceğiz diyoruz. İktidarın ve meclisteki muhalefetin kavgasını yumurta mı tavuktan çıkar yoksa tavuk mu yumurtadan paradoksunu benzetiyoruz.
İktidarda muhalefete ne yaparlarsa yapsınlar bizler milli görüşçü olarak sadece işimize bakacağız. Düne kadar bizlere anketlerde yer vermeyen ve yüzde bir bile alamazsın diyenler en son yaptığımız büyük kongreye büyük dönüp bakmalarını istiyoruz. Türk siyasi tarihinin en kalabalık kongresinin altına baktığımızda imza olarak Yeniden Refah'ı göreceksiniz. Konuşmama son verirken kongre detaylarını sizlere paylaşması için sözü Merkez İlçe Başkanımız Fehmi Güray Çakır'a bırakıyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Davetimizi kırmadınız. Öncelikle altı Kasım'da yapılan kongremize biz Afyonkarahisar olarak biraz dezavantajlı girdik, handikaplı girdik. Malumunuz kongremizden yirmi gün sonra genel kongre, il kongremizden yirmi gün sonra genel kongremiz vardı. Ee, diğer illerin teşkilatları gibi bizim bir e, geniş zamanımız yoktu. yirmi günlük bir süre içinde hazırlanmamız, genel merkezimizin bize verdiği hedefi tutturmamız gerekiyordu. Bunda hedefimizi tutturduk Allah'a şükür. altı yüz kişinin üzerinde Afyonlu hemşerimiz altı Kasım'da genel başkanımızı dinlemeye gitti Ankara'ya. Şimdi sürecin başından sonuna doğru e, biraz bilgilendirme yapmak istedim. Öncelikle biz bu hedefi başarırız, başaramayız. Kendi teşkilatımızda da kendi içimizde e, bazı muallaklarımız vardı. Allah'a şükür e, Afyonkarahisar'da olsun, diğer illerde, Türkiye'de olsun Erbakan özlemi bizim işimizi çok çok kolaylaştırdı. Hani neredeyse saha çalışması yapmamıza gerek bile kalmadı. Bunları gerçekleştirdikten sonra biz de üzerimize düşeni yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Profesyonel bir e, program ayarlamaya çalıştık. Tabii sağlık çalışanlarımızdan e, otobüs sorumlularımıza kadar her şeyimiz Allah'a şükür sorunsuz, kazasız, belasız gittik geldik. Şimdi istatistiklerden bahsedeyim. Türkiye siyasi tarihinin, Cumhuriyet tarihinin en büyük kongrelerinden birini gerçekleştirdik altı Kasım'da. Şimdi seksen beş bin kişi vaatsiz, tamamen gönül rızasıyla, gönlünü vererek oraya geldi. Hiçbir şekilde zorlama ya da herhangi bir şekilde e, hani nasıl derler, bir çıkar olmadan bu vesileyle hepsine tek tek buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizleri de hedef konusunda ciddi anlamda yönlendirdi aslında bu kongre. Bir alım. Öncelikle hedefimiz tabii ki meclise girmekti. Şu an hani ben iddia ediyorum ama bu realde de artık altı Kasım'da görülmüştür. Allah nasip ederse bizim bundan sonraki hedefimiz meclise girmek değil. Genel Başkanımız Fatih Erbakan'ı Cumhurbaşkanı yapmak.
Çok açık. Bu artık altı Kasım'dan sonraki süreç bir kırılma noktasıydı. Yeniden Refah Partisi'nin seçim startını verme zamanı olarak belirlendi bizler için, tüm teşkilatlar içinde. Allah'a şükür biz de Afyonkarahisar olarak genel başkanımıza mahcup olmadık. Bu saatten sonra da hem sahada hem teşkilat içinde çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecek. Afyonkarahisar'ımızdan yaklaşık on bir otobüs yirmi altı münferit araçla biz kongremize katıldık. Allah'a bin şükür kazasız belasız gittik, kazasız belasız geldik. Bundan sonra önümüzde artık seçim süreci, milletvekili adaylarının belirlenmesi vesaire vesaire var. Buradan çok önemli bir detaya dokunmak istiyorum. Tüm Türkiye'nin aslında merak ettiği bir konu. Genel Başkanımız ittifakını açıkladı genel kongrede. Ne Cumhur İttifakı'nda ne Millet İttifakı'nda seçimde, seçimde onların yanında girmeyecek. Bizim ittifakımız milletimizle dedi ve Yeniden Refah Partisi olağanüstü bir durum olmadığı sürece seçimlere tek başına girecek. Bu hem kendimize güvenimizi gösteriyor hem hedefimizin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.